Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki renkli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle ilmeklerimi taktım ben. Hemen ilmeklerimin tamamını, burası örgümün arka yüzü oluyor ve ilmeklerimin tamamını düz örerekten devam ediyorum. İlmeklerimin kurulumu üç artı üç şeklinde birer tane de kenar ilmeği ilave ediyorum. Siz de bu şekilde yapmak isteyenler yapabilirler. İlmeklerimizin kurulumu üç artı üç şeklinde. Modelimiz sürekli haroşa olduğu için önce ben bir sıra haroşamı gidiyorum. Örgümün arka yüzü ve şu anda ön yüzüne geçtim. Hemen diğer beyaz ipimi ipime geçiş yapıyorum. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini alt kısmına uygulayabilirsiniz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. İsterseniz lastikte uygulayabilirsiniz. Modelim her türlü örgüye uyabilecek bir örgü. Bebek örgülerine, bebek battaniyelerine. İsterseniz iki renkle, isterseniz tek renkle yapabilirsiniz. Öncelikle kenar ilmeğimi düz örüyorum ve tek kenar ilmeğim hariç tekrar iki tane ilmeğimi düz örer gibi örüyorum. Modelim haroşa olacak olacağı için üçüncü ilmeğimi kenar ilmeğimle birlikte örmeden şişimi alıyorum. Tekrar iki tane örüyorum. Bir tane örmeden şişimi alıyorum. İki tane örüyorum. Bir tane örmeden şişimi alıyorum. İsterseniz siz renk renk de yapabilirsiniz. Kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Her bir sırasını bir renk yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde iki renkli de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Bebek battaniyesi de güzel olur. Modelimiz uyum sağlar. Hemen örgümün arka yüzüne geçtim. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Örmediğim ilmeklerimi örmeden alıyorum ve diğer ördüğüm ilmeklerimi yine düz örüyorum. Yani ön yüzü örgümün haroşa olacak. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Benim bu şekilde önden örmek kolayıma gidiyor. Sizin tercihinize kalmış. İster yani bir yönlü olduğu için haroşa modelimiz Bu şekilde benim örmek kolayıma gidiyor. Hangi yönden örerseniz o yönden sürekli aynı şekil, yönümüz aynı şekil, hiçbir işlem yok. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Hemen tekrar diğer ipime geçtim. Diğer rengime geçtim. Beyaz ipimi bıraktım. Hemen kenar ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden hariç tekrar diğer ipimi kaydırma işlemi yapıyorum. Diğer beyaz ipimi örmüyorum. Bir ve iki tane ilmeğimi yine örüyorum ve üçüncü ilmeğimi örmüyorum. Tekrar bir eflatun ipimi, renkli ipimi, bir beyaz ip, ilmeğimi örüyorum. Bu sıramız da bu şekilde. İki ilmeğimizi yine örüyoruz. Üçüncü ilmeğimizi örmüyoruz. Bunu şaşırmamak için bu şekilde bir renkli ipimizi, bir beyaz ipimizi, alttaki örmediğimiz ilmeğimizin kaydırma işlemi, yani onun bir öndeki ilmeğimizi örmüyoruz. Hemen alttaki örmediğimiz ilmeğimizi örüyoruz. Karıştırmamak adına bu şekilde de uygulayabilirsiniz. Yine örgümün arka yüzüne geçtim. Aynı şekilde ördüğümüz ilmekleri örelim. Örmediğimiz ilmeklerimizi örmeden şişimizi alalım. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen diğer beyaz ipimi alıyorum. Burada kenar ilmeğimi aldım ve hemen burada bir, iki ve üç tane ilmeğimizi örüyoruz. Gördüğünüz üzere. Çünkü burası kenar olduğu için altta örmediğimiz ilmeğimizin bir öndeki ilmeğimizi örmeyeceğimiz için bu şekilde kaydırma işlemi olacağı için bu sefer kenarda dört ilmeğimiz kalıyor. Bu sırayı takip ederseniz şaşırmazsınız. Ve iki tane ilmeğimi ördüm. Hemen bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar bir ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi ördüm. Üçüncü ilmeğimi örmeden aldım. Yani alttaki örmediğimiz ilmeğimizin bir öndeki ilmeğimizi örmeden alıp kaydırma işlemimizi tamamlıyoruz. Modelimiz e, iki renkli olduğu için, ip yürüdüğü için kendini toplayan bir model ve sıkı oluyor. Sıkı ve güzel olan bir modelimiz. Bunu da Söylemek istedim. Yine aynı şekilde ilmeklerimin ördüğüm ilmeklerimi örüyorum. Örmediğim ilmeklerimi örmeden şişime alıyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Bu sıramı da anlatayım. Şu şekilde öncelikle kenar ilmeğimi aldım. Tekrar yine bir ve iki tane ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğim hariç. Hemen bakın bir önceki ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrardan bir, iki tane örüyorum. Bir tane örmüyorum. Tekrar iki tane örüyorum. Yani az önce de söylediğim gibi alt sırada örmediğimiz ilmeği ilmekten bir önceki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Alttaki örmediğimiz ilmeğimizi örüyoruz. Bu şekilde. Örgümüz tamamen haroşe. Hangi yönden alırsanız o yönden devam ediyorsunuz. Gördüğünüz üzere bu iki rengimle yaptığım modelime ben daha önce elimde yaptığım üç renkle az önce de bunu söylemek istedim. İsterseniz üç renkle, isterseniz iki renkle, isterseniz daha fazla renkle yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Gördüğünüz üzere ben bebek örgülerine ve bebek battaniyesine çok yakıştırdığım bir model. Sizin tercihinize kalmış. İki renkle de daha bir farklı oldu. Üç rengimle de bir daha bir farklı oldu. Elinizde kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Özellikle bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.